Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey söyleyeceğim. Ben artık video çekiyorum. Bilgisayardan video çekiyorum. Evet, duyduk duymadık demeyin. Bilgisayardan video çekiyorum. Ne oluyor lan? Evet ama işte oyun videosu çekemiyorum. Bunun için bana oyun videosu çekme şeyleri verin. Link verin aşağıya. Nasıl oyun videosu çekilir diye. Bu arada arkadaşlar ben böyle videolar yapacağım. Yaptıktan sonra şuraya bakın. Bu benim kanalım arkadaşlar. Ahmet Dura yazıp havalara basıyorsunuz. Sonra buradan açıyorsunuz kanalımı. Arkadaşlar ben maalesef hep tabletten video çekmek zorunda kalmıştım. Bir de şurada sistem var ama onu düzenlemek olduğu için bakamam. Arkadaşlar ben hep tabletten video çekmek zorunda kaldım. Bu yüzden biraz da bandı camdan böyle videolar çekmek istiyorum. Ve arkadaşlar bunu şöyle yapacağım. Bu kanala nasıl aktaracağım diyorsunuz. Nasıl aktaracağımı sorarsanız bana. Bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Kanalımın şifresini bilmediğim için buna giremiyorum bilgisayardan. Bu yüzden video atamıyorum maalesef. Bu yüzden arkadaşlar ben şöyle yapıyorum. Artık şöyle yapacağım. Bu çektiğim videoları tabletimden kopya olarak çekeceğim. Sonra da onu YouTube'a atacağım. Böylece olmuş oluyor. Mesela ben çoğu videomu öyle yapmıştım. Mesela şun neredeydi? Abi neredeydi? Abi neredeydi o? Mesela arkadaşlar ben şunu da şöyle yapmıştım. Hadi ama nerede? Arkadaşlar bunu da öyle yapmıştım. Çekiyorum sonra video bitene kadar sessiz duruyorum. Öyle yapmıştım. Tabletten bu videonun aynısını öyle yapacağım. Artık öyle videolar çekeceğim. Anlarsınız siz artık. Bu arada abonem 20'ye çıkmış. Bir de arkada televizyon açık. Ses gelebilir neyse. Arkadaşlar bu kadardı bu video. İşte ben buradan bir sürü şey yapacağım. Güzel şeyler yapacağım. Arkadaşlar benim kanalımı açmak için Ahmet Dura'ya yazıyoruz. Havalayı basıyoruz. Aslında buraya bassak da olur. Kuzenimkini açmak için de Betül Dura yapıyoruz. Bu da onun kanalı. Ve bu arada onun abonesi 3'tü. Nasıl 8'e çıktı bilmiyorum. Hakkındaya bakalım. Neyse. Arkadaşlar işte bu kadardı. Ben videolar atacağım.
Şöyle kanalıma da geleyim. Benimki bu ama şu anda bir gün geçince gözükecek bende. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bu kadardı işte. Arkadaşlar işte videomuz bu kadardı. Kısa olduğunu biliyorum ama neyse. Bir de annem geldi. Son olarak arkadaşlar, son olarak hepinize hoşçakalın ve hepinize bay bay.